Evet Minanaz. Şimdi yeni aldığım Barbie'nin tanıtımını yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, bak göster bir Barbie'yi bakalım nasıl bir Barbie'ymiş.
Bak böyle.
Hmm, üzerinde kot bir elbisesi var.
Hayır, bu sadece bu yelek.
Altında şeyi göster bakalım, ayakkabılarını. Çıkabiliyor mu ayakkabıları?
Evet, bak çıkıyor.
Çıkar bir bakayım. Bakalım nasıl yakından. Aa, bakın şöyle güzel bir ayakkabı. Çocuklar. Göster Minanaz.
Gördün mü?
Yakınlaştıralım biraz. Hmm, evet.
Çıplak ayaklı, çıplak ayaklı.
Başka ne malzemeleri var?
Çanta var.
Evet Minacığım, şimdi başka neler var? Bir de çantası mı var?
Evet, içindekileri gösterebilirim.
Göster bakalım. Seyahat çantası değil mi?
Yok, şu siyah çanta.
Aa, o valiz, bu çanta.
İçinde çok şey koymuş.
Aa, gözlüğü var galiba Minanaz. Aa, ne kadar güzel. Baksanıza çocuklar.
Ah, bu arkamda bir şey kaldı.
Evet, Minanaz valizindekileri dök, şey çantasındakileri döktü. Minanaz, e, önce bir gözlüğü tak bakalım Barbie'ye. Nasıl oluyor?
Tamam. Ay.
Tak sonra ekrana göster, tamam mı, taktıktan sonra?
Ya.
Aa evet Minanaz, çok güzel olmuş.
Çıkartıyor mu?
Evet, başka neler var aşkım?
Telefonu var bir de.
Göster ama. Her, her nesneyi göstermen lazım.
Telefonu var.
Telefonu var. Tamam, onu bırak. Başka ne var? Gözlüğünü gördük.
Diş fırçası, diş macunu var.
Ha, diş fırçası ve diş macunu çok iyi.
Bir de güneş kremi var.
Güneş kremi. Tamam.
Sen bunu
Bir de çantasını taksana Minanaz. Çanta.
çantasını tamam.
Malzemeleri içine koy tekrar. Malzemeleri içine koy. Sonra çantasını tak bakalım. Çantası nasıl oluyor Barbie'ye? Minanaz çantaya seyahat malzemelerini yerleştiriyor. Sonra da bu güzel valizine bakacağız. Minanaz tanıtacak bize valizini, değil mi Minanaz?
Evet.
Burada da etiketli çok güzel bir valizi var. Evet, doldurdu şimdi. Barbie'ye tak giydirecek onu.
Takacak.
Evet bakın. Minanaz yaptı.
Ziyaret çantası bu.
Tamam şimdi e, valizine bakalım. Valizini yakın göster bu kameraya doğru Minanaz. Evet pembe bir valiz.
Pembe.
Tekerlekleri var mı?
Evet var.
Hmm, evet güzelmiş. İçinde neler var?
Bilmem.
Bir aç bakalım. Aa, neler çıktı içinden?
<laughs>
<laughs> Etrafa saçıldı. Evet. Evet Minanaz, tanıt bize bakalım neler varmış içinde. Aa bakayım şöyle bir. Aa bu seyahat yastığı değil mi? Boyun yastığı.
Evet, boyun yastığı.
Otobüste giderken, uçakta giderken, yolculuk yaparken boynumuza koyuyoruz bunu ve rahat ediyoruz. Başka neler var?
Bere.
Bir tane. Bu da makyaj çantası sanırım. Değil mi?
Evet, bu makyaj çantası.
Tamam. Başka?
Bir de bu var.
O neymiş ya?
Bu yüzüme var.
Aa bu da şey uyku gözlüğü.
Hayır, gerçekten.
Evet. Diğer şey ne Minanaz?
Bu.
Aa köpeği de varmış. Ne tatlı. Bir bakayım, yaklaştır biraz. Netleştirelim. Evet şöyle güzel bir köpek. Başka neyi var valizinde?
Bir de bu var.
Fotoğraf makinesi mi?
Fotoğraf makinesi, evet.
Bakayım ona da yakından. Böyle yaklaştırıyoruz. Evet.
Bir de kulaklık var.
Aa kulaklık çok güzel. Bu kulaklığını da takabiliyor musun kafasına?
Evet. Bak böylece böyle, böyle takıyorsun.
Tak bakalım. Göster. Evet Barbie'nin şimdi kulaklığını takıyor Minanaz.
Ay, yaylandık.
Ve böyle çok iyi olmuş. Bayağı güzel şeyleri varmış Minanaz Barbie'nin. Valizini de topladın mı geri? Artık seyahate çıkabilir mi?
Evet.
Evet güzelmiş.
Ama ayakkabılarını giy.
Aa ayakkabıları kalmış. Evet ayakkabılarını giydir ve istediği yere gitsin. Nereye gitmesini istiyorsun peki Barbie'nin?
Tatile.
Tatile mi? Nasıl bir tatil yapsın? Otele mi gitsin? Yoksa kampa mı gitsin? Nereye gitsin?
Kamp.
Kamp tatili daha mı güzel olur?
Evet, daha güzel.
Tamam hadi el salla aşkım. Başka bir videoda görüşmek üzere.